Şarkı, türkü, ilahi okuyup sosyal medyada yayınlamak. Ha bir konsere gitmişsin, orada yayınlamışsın bunu. Orada söylemişsin bunu canlı canlı. Ha sosyal medyada yayınlamışsın, hiç fark etmez. Öyle sosyal medyadır deyip onu böyle hafife, basite alamazsın. Aynı şekilde sosyal medyada olan her şey böyledir yalnız. Yani birine dua ediyorsan, herkes senin o duanı görüyor. Ama eğer birine iftira ediyorsan, herkes senin iftiranı görüyor ve senin o iftiranı dinlemiş oluyor. Ha birebir o iftirayı atmışsın, ha sosyal medyada yazmışsın, o hiç fark etmiyor. Aynı şekilde bir kadın için söylediniz. İster ilahi söylesin, ister türkü söylesin, ha binlerce, belki milyonlarca insanın karşısına çıkıp o şarkıyı söylemiş, o ilahiyi söylemiş, ha sosyal medyada onu yayınlamış. Arada herhangi bir fark yoktur. Yani sosyal medyadaki hüküm, zahirdeki hüküm gibidir. Hepsi öyle. İyilik de öyledir, kötülük de öyledir. Hayır da öyledir, şer de öyledir. Doğru da öyledir, yanlış da öyledir. Sevap da öyledir, günah da öyledir. Onun için herkesin kendini koruması gerekir. Buna fetva olmaz. Fetva bulunmaz buna. Yani kimse buna fetva veremez. Aynı şekilde mesela erkekler, kadınlar birbiriyle konuşur. Sosyal medyada. Ha birebir konuşmuş onunla, ha telefonla konuşmuş, ha sosyal medyadan yazmış. Hiç fark etmiyor. Arada hiçbir fark yok. Aynı şeydir. Çünkü burada gönül devrededir. Gönül. Darbeyi alan da gönüldür. Aynı şekilde hayırsa o hayrı alan da gönüldür. Onun için böyle şeyden sakınmak gerekiyor. Mesela ben kardeşlerimize söylüyoruz. Erkekler bayanlarla, bayanlar erkeklerle konuşamaz demiş. Konuşuyorsa beni dinlemediği içindir. Konuşmamalıdır. Böyle bir ortamda mesela konuşmuş o başka bir şeydir, bir şey anlatmış o başka bir şeydir. Birebir asla. Büyük yanlış. Onun için yani bir şeyi böyle konuşup yayınlamak başka bir şeydir. Tabii onu erkek de dinler, bayan da dinler, bu değil. Ama birebir böyle muhatap olduğunda yanlış yapıyor. Sonra bunun cezasını çok ağır bir şekilde çeker, öder. Bu hem manevi ceza var buna, hem zahirisi vardır. İkisi de vardır. İkisinde de zarar eder, ikisinde de şeytanın tuzağına düşmüş olur. İkisinde de kaybetmiş olur. Bunu asla unutmuyoruz, unutmamak lazım.
Bir şey olmaz dememek lazım. Her şey olur. Onun için kendimizi koruyoruz, gönlümüzü koruyoruz, nefsimizi koruyoruz. Evimizi koruyoruz, ailemizi koruyoruz. Yuvamızı koruyoruz. Yoksa dağılır, darmadağın olur, pişmanlık da fayda vermez. Bir kere o tuzağa düştün mü artık oradan çıkmak çok zor bir şeydir. Sürekli şeytan seni oraya çekmeye çalışır. Allah bizi muhafaza etsin, biz de kendimizi muhafaza edeceğiz inşallah.
Avusturya'dan son